Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de katmer börek yapacağız. dört su bardağı unumuz, bir buçuk su bardağı suyumuz, iki yemek kaşığı elma sirkemiz var. iki yumurtanın akı, bir sarısı, bir sarısını da üstü, üzeri için ayırdım. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Hamurumuzu yavaş yavaş yoğuruyoruz. Bu sefer değişiklik yapıp diyeyim, tezgahın üstünde yoğurmak istedim. Daha rahat oluyor diye. Bir bardak daha un ilave ettik hamurumuza. Yoğurmaya devam ediyoruz. Bir yarım bardak daha, beş buçuk bardak un yaptı. Şimdi yoğurup unumuzu toparlayacağız. Toparladığımız hamurları on eşit parçaya böldük. beş beş açıyoruz arkadaşlar. Videoyu hızlandırdığım için bayağı bir hızlı, yoksa bayağı bir uzun olacaktı. beş tane açtım. Şimdi yağlıyorum. yüz yirmi beş gram margarin, bir, su, bir çay bardağı sıvı yağ karıştırdım. Yufkalarımı beş tane olmak üzere aralarına katlarını yağlayarak beş adet yufkayı diziyoruz üst üste. Her ara katını güzelce eşit miktarda yağlıyoruz. Şimdi çekiştirip yanlarından da katlayıp yağlayacağız. Şöyle bir katını yağlayalım. Diğer katını da katlayıp orayı da yağ sürelim. Bir kat daha. Tekrar bir kat daha. Bu şekilde yapıp dolabımızda bir saat bekleyeceğiz. Ee, üstünü örtüp buzdolabımıza kaldıralım. Diğer beş tane olan hamurumuzu açalım. Şöyle bir taneyi açayım. Diğerlerine tekrardan beş taneyi açıp geri geleceğim. Yufkalarımızı açtım. Şimdi yağlama aşamasına geçtik. Güzelce her tarafına eşit miktarda yağlıyoruz. İkinci yufkamızı koydum. Yağlayalım. Şöyle üç.
Beşinci katı da koyduktan sonra bunu da çekiştirip bunu da tekrar bir katını kıvırıp tekrar yağlıyoruz. O da aynı şekilde katlayıp tekrar yağlayıp tekrar katlıyoruz. Bunu da dolabımıza kaldırıyoruz. Şimdi bir saat dinlenen hamurumuzu aldık. Şöyle az unlayalım tezgahımızın üzerine. Şöyle yavaş yavaş açmaya başlayalım hamurumuzu. Bir saat dinlendi. Çok bastırmadan, çok ince değil, kalın da değil, normal kalınlıkta bir hamur. Şöyle orta kısmına peynirle dereotu karıştırdım ben. İsteğe göre patatesli, ıspanaklı, kıymalı her şekilde yapabilirsiniz. Her şekilde güzel oluyor. Şimdi dilimleyelim. Şöyle açılmasın diye de yapıştıralım kenarlarına. Tepsimize alalım. Şöyle iki parmak iki parmak kalınlıkta kesiyoruz. Şu şekilde kapatıp tepsimize alıyoruz. Bir taraftan açılıyor. Bitene kadar aynı şekilde yapıyoruz. Diğerini de üçgen yapacağım. Kare kesip üçgen üçgen yapacağım. Ee, bu hamur biraz daha fazla yağlansa, biraz daha bekletmiş olsak milföy hamurundan hiçbir farkı yok. Yani hemen hemen milföy hamuru gibi bir şey oldu. Güzel oluyor yani, tel tel oluyor. Bunu da kapatıyoruz. Şimdi diğer hamurumuzu da açalım.
Şöyle kenarlarını düzleyelim. Parçaları da ziyan etmeyeceğim. Onları da pişireceğim. Şöyle aldıktan sonra keselim. Bununla olmadı. Böyle etimizi alalım. Bununla da yamuk kesiyorum. Ama olsun artık, o kadar bir şey olmaz. Şöyle kare kare keselim. Bunların içine de peynirlerimizi gene koyalım. Şöyle üçgen vaziyette kapatalım. Tepsimize dizelim. Üzerlerine bir tane yumurtanın sarısını ayırmıştık. Onu sürelim.
Yumurtam da bitti. Süreceğim diye uğraşıyorum. Şimdi şunların üzerlerine kesikler atalım. Şimdi ısıtmış olduğumuz iki yüz derece fırına vereceğiz böreklerimizi. Böreklerimiz pişti, çıkarttım. Çıtırtı sesini size duyuramıyorum çünkü seslendirme yaptığım için o ses de kesildi. Kusura bakmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.